Ya Ya Zaman akar, ben kalırım her darbede dimdik. Hayallerim kanat, gökyüzüne yükselip gittik. Kalpte umut, dilde gerçek, sokakta sesim. İçimdeki ateşte tüm karanlığı delip geçtim. Her düşüşte kalktım, yolumda hep tek başıma. Kavgam özlemim değil, kalbimle barışma. Rüzgarla yarıştım, gölgelerle dans ettim. Gerçekler ağır gelir, sahteye rest çektim. Yolumda dikenler var ama çiçekler de açar. Her adımda büyürüz, zorluklar bizi yıkar sanma. Karanlık hep peşimde ama ışığı unutmam. Güçlü ol ki temennim kendi yolunda bulmam ha. Zaman akar, ben kalırım her darbede dimdik. Hayallerim kanat, gökyüzüne yükselip gittik. Kalpte umut, dilde gerçek, sokakta sesim. İçimdeki ateşte tüm karanlığı delip geçtim. Her düşüşte kalktım, yolumda hep tek başıma. Kavgam özlemim değil, kalbimle barışma. Rüzgarla yarıştım, gölgelerle dans ettim. Gerçekler ağır gelir, sahteye rest çektim. Yolumda dikenler var ama çiçekler de açar. Her adımda büyürüz, zorluklar bizi yıkar sanma. Karanlık hep peşimde ama ışığı unutmam. Güçlü ol ki temennim kendi yolunda bulmam. Ya, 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 ya.